Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Takipte kalın. Bugün sizlere Aslı ve Özcan ile ilgili bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz sizin de beğenmenizi isterim. Ve kanalıma abone olun. Katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Altında. Teşekkür ederim ve videomu izleyelim. Türk eğlence dünyası sarsıldı. Ünlü şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz'in sağlık durumuyla ilgili şaşırtan haber. Yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, anjiyografiye girmeden önce doktoru. Beklenmedik karar, acilen oyuncu Aslı Enver'i aramak. Bu gizemli buluşma bir spekülasyon dalgası yarattı ve takipçilerinde birçok soru işareti bıraktı. Beklenmeyen bir prosedür ve gizemli bir telefon görüşmesi. Özcan Deniz, birkaç gün önce İstanbul'daki bir hastaneye kaldırıldı. Göğüs ağrısı ve endişe verici semptomlar. Bir dizi tıbbi muayeneden sonra doktorlar, anjiyografiye girmesi gerektiğine karar verdiler. Bu, değerlendirme amaçlı bir prosedürdür. Atardamarların durumu ve olası kalp sorunlarının önlenmesi. Ancak en çok dikkat çeken şey sadece sağlık durumu değil, aynı zamanda şu gerçektir. İşlemden birkaç dakika önce doktor, Aslı Enver'i acilen çağırmaya karar verdi. Neden? Onun orada olması bu kadar önemli miydi? Aslı Enver sessizce hastaneye geldi. Görgü tanıklarının ifadesine göre Aslı Enver, hastaneye ciddi bir ifadeyle ve hiçbir açıklama yapmadan geldi. Basın için kişisel meselelerde ihtiyatlılığıyla bilinen oyuncu soruları yanıtlayıp doğrudan Özcan Deniz'in bulunduğu odaya geçti. Ne konuştukları bilinmezken, konuşmamın duygusal ve yoğun geçtiği öğrenildi. Bazı kaynaklar Özcan Deniz'in işlem öncesinde kendisini görmek istemiş olabileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise onu arama kararının doktor tarafından verildiğine inanıyor. Oyuncunun kendi isteği. Çözülmemiş bir aşk mı? Özcan Deniz ve Aslı Enver daha önce de romantik ilişki yaşamıştı, ancak aralarında hiçbir zaman bir ilişki olmadı. Kamuoyuna bir ilişkiyi doğruladı. Birkaç başarılı projede birlikte çalıştılar ve ekrandaki uyumları her zaman ekran dışında bir aşk hikayesinin yaşanacağı söylentilerine yol açıyordu. Ancak ikili son yıllarda özel hayatlarında farklı yollara saptı. Özcan Deniz evli ve bir çocuk babasıydı, Aslı Enver de kendi ailesini kurmuştu. Ancak bu beklenmedik buluşma birçok insanın hala bir anlaşma olup olmadığını merak etmesine yol açtı.
Aralarında özel bir bağ var. Özcan Deniz'in sağlık durumu. Özcan Deniz'in anjiyosu başarıyla gerçekleştirildi ve sağlık durumu stabil. Sağlık ekibinin yaptığı incelemede ciddi bir komplikasyonun olmadığı ve oyuncunun hastaneden taburcu edilebildiği belirtildi. Birkaç günlük gözlemden sonra. Ancak soru hala ortada. Peki doktor o an Aslı Enver'in varlığını neden bu kadar önemli görüyordu? Oldu. Bu sadece tıbbi bir karar mıydı yoksa bu toplantının arkasında başka bir şey mi vardı? Şu an ne Özcan Deniz ne de Aslı Enver yaşananlara ilişkin herhangi bir açıklama yapmadı. Takipçilerinde cevaplardan çok soru bırakıyor. Kesin olan tek şey bu be.